Hmm. Öf ya, canım çok sıkıldı. Ne oynayacağız? Burada oynanan, bu parkta oynanan bütün oyunları oynadık. Aa, şunları oynamadık diye hatırlıyorum. Saklambaç. Oynadık. Ee, körebe. Oynadık. Üf, ne var? Ha, stop. Oynadık. Ve kahve bütün oynadıkları oyunları sayar. İlk oynadığımız oyun ebelemece. Bunu oynadık mı? Aa, oynadığımız dedim zaten. Ee, şey, belki ebelemeceyi bir daha oynasak. Yani mesela zaten ilk önce oynamışız. Bir daha oynarsak bence sıkıntı olmaz. Çok geçmiş üzerinden zaten. Bence de. Yani zaten ilk önce onu oynamışız. Üzerinden de çok zaman geçmiş. Bence ebelemece oynayalım. O zaman ebe. Ben de ebeyim. O zaman birazcık hızlı olmanız gerekecek. Ay ay ebe. Ebe. Ve yarım saat boyunca ebelemece oynarlar. <laughs> Ah. Ah. Pamuk iyi misin? İyi misin Pamuk? Hmm, ah, iyiyim ama bir şey sanki takıldım, taş gibi bir şey. Ama taştan daha sert bir şeydi. Ne olabilir ki? Bir kazalım, belki içinden bir şey çıkar. Aa, bu da ne böyle? Ne parlak bir şey. Hmm, çok parlak ve önemli bir şey olmalı. Var ya, bu şey benim olsaydı, ben bu yani değerli bir şeyse eğer, ben bunu satar kendime o paralarla bir saray inşa ettirirdim. Güzel fikirmiş. Benim fikrim de bu şey benim olsaydı ben de bu şeyi satıp bir tane oyuncak dükkanı alır, alırdım. Ben de bu şeyi satıp o paralarla kendime bir sürü kalem alırdım. Ama onlar elinde en, elinde sonunda bitecek ki. Yani hepsi tükenecek. İşte ben de tükenmeyecek.
Her neyse, benim fikrimde ben de o bunu satar ve o paralarla yardıma muhtaç kişilere bağışta bulunurum. Um, ben de ben de bunu satar ve kendime bir sürü, yani bayağı fazla miniş alırdım ve yeni çıkan minişler var ya, onlar çok güzel benim için. Aa, güzel fikirmiş. Ee, ben de ne yapardım? Ne yapardım? Ne yapardım? Ne yapardım? Üf ya, nerede bu camdan yaptığım taş gibi şey? Ha, orada. Şey, geçebilir miyim? Buldum sonunda. Şey, o senin miydi? Evet, bu benimdi. Ben bunu projem için camdan böyle taş gibi bir şey yapmıştım. Bunun için kullanacaktım. Hatta projemde bunu gösterecektim. Hatta şurada, şurada piknik yapıyoruz. Orada projeleri gösterecektik. Siz ne yapıyordunuz? Oyun mu oynuyordunuz? Yani hayal edip bir şeyler yapacağın, değerli bir şey zannedip hayal edip oyun mu oynuyordunuz? Yani öyle bir oyun mu oynuyordunuz? Yok. Tamam, görüşmek üzere. İsterseniz bizimle oynamak isterseniz şurada biz piknik yapıyoruz. Gelmek isterseniz gelirsiniz, gelebilirsiniz. Sen de benim düşündüğümü mü düşünüyorsun? Aynen öyle. Ne düşünüyorsunuz? Bize de söyleyin. Gözlerinizle konuşuyorsunuz. Ve biz de anlamıyoruz. Tamam, bekleyin iki dakika. Kardeşim. Efendim abla. Sen hani anaokulunda böyle değişik bir şey yapmıştın ya, parlak. He, şey taşını mı diyorsun? Heh, evet evet onu diyorum ben. İşte onu verir misin? Biz bir oyun oynayacağız da. Tamam. Ama bakın kırmayın. Bir de onu arkadaşımla yaptım. Ablamlar şey istiyor. Tamam verelim, dur. Bekle, vereceğiz. Bir şey diyeceğim, artık anlatır mısınız lütfen? Cidden meraktan öldük. Anlatın ya. Ya hani şu az önce gelen kız vardı ya. O şey dedi ya, oyun mu oynuyorsunuz? İşte oyunu anlattı ya. Biz de o oyunu oynamaya karar verdik. Sizce oynayalım mı? <gasps> Bence çok güzel. Bence oynayalım.
Abla getirdik. Teşekkürler kardeşim. Ne demek ama kırmayın sakın. Gel araştırmamıza devam edelim. Tamam. Yok be. Bakın az önceki taş yerine bunu koyacağız. Ve sırayla başlayacağız. Kim bir olmak ister? Birim. İkiyim. Üçüm. Ben derdim. Ben beş olacağım o zaman. O zaman şöyle zaten sıra şöyle olacak. Sen oraya geçeceksin. Şimdi bu şey çok değerli bir şeyse ben bunu satıp ve ben de bunu söylediğim gibi satıp şey yapardım işte. Dediğim gibi yapardım. Of çok yoruldum ben. Ben de ama hiçbir şey yapmadık. Hadi başka bir şeye geçelim. Ama bu, bu şey bitti ki. Kardeşimgilin taşı. Durun. Kardeşim, kardeşim. Efendim abla. O taşı bize verseniz biz size bunu geri iade etsek. Tamam abla ama birazdan bize geri vereceksiniz, tamam mı? Ona göre. Tamam tamam kardeşim, veririz, veririz. Bence bu sefer sıra tam tersi olsun. Ben de onu diyecektim tam. Ben başlıyorum o zaman. Ben olsaydım bu değerli bir şeye benziyor cidden ama bakın. Cidden böyle değerli bir şeye benziyor. Benim olsaydı bu şey ben bunu satar. Bu oyunu aileleri çağırana kadar oynarlar. Öf ya, annelerimiz çağırdı. Benim gitmem lazım. Misafir gelecekmiş bugün. Biz de yarın bir şeye gideceğiz. Misafirliğe. Ben gidiyorum, görüşmek üzere. Kardeşim hadi gel. Bak bu sende kalsın. Ben şey yap, ben kaybederim. Ama bak biz de yarın misafirliğe gideceğiz, ben kaybederim. Öf, tamam ya, bende kalsın. O zaman taş da sende kalacak. Tamam olur. Hadi kardeşim bizim de gitmemiz gerek. Tamam abla, ben bunu götürüyorum. Beni de annem çağırdı. Ben de oraya gidiyorum. Bay bay. Zaten benim de ödevlerim vardı bayağı. Ben onları yapmaya gidiyorum. Bekle ben de geleyim, birlikte yaparız. Ben de zaten annem çağırdı.
Evet arkadaşlar. Bugünkü videomuz bu kadardı. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Görüşürüz.